Değerli Gündem Haber takipçileri, hepinize merhabalar. Kıymetli dostlar, yepyeni bir video haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Kıymetli izleyenler, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına nokta bile olsa yorum yapmayı unutmayın. Azerbaycan donanması harekete geçti. Ermenistan ve Rusya resmen dilini yuttu. Elimize gelen bir son dakika bilgisine göre Azerbaycan donanması iki bin yirmi bir yılı için muharebe eğitim planı kapsamında Hazar Denizi'nde askeri tatbikata başladı. Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre savaş ve destek gemileriyle deniz piyadelerinin katılımıyla yapılacak bu tatbikatın amacının Hazar Denizi'nin operasyon bölümünde enerji altyapısının savunulması, Azerbaycan Deniz Kuvvetleri'ne bağlı birlikler tarafından muharebe eğitiminin yapılması olduğu kaydedildi. Değerli takipçilerimiz, Azerbaycan'ı zora sokmak amacıyla Ermenistan'a çok büyük destekler sağlayan Rusya, Azerbaycan'ın bu tatbikatıyla resmen suspus oldu. Rusya Azerbaycan'a dost gibi görünse de her zaman Azerbaycan'ın kuyusunu kazmış, Ermenistan'a gizli perdeler arkasında birçok mühimmat, silah, para yardımı yapmıştı. Şimdi Azerbaycan ve Türkiye kardeşliği Hazar Denizi'ndeki tatbikatıyla beraber başta Rusya olmak üzere tüm dünyaya şunu haykırdı. Sizler bize her türlü oyunu oynasanız da, arkamızdan gizli saklı işler çevirseniz de biz halen diriyiz. Biz halen size meydan okuyoruz. Okumaya da devam edeceğiz diyerek Rusya ve Ermenistan'ı korkuttu. Değerli takipçilerimiz, baştan beri Türkiye ve Azerbaycan kardeşliğine esas alan haberlerimiz sizlere gelmeye devam edecektir. Allah Türkiye yar olsun. Kanalımızın geçirdiği bu zorlu süreci sizlerin desteğiyle inşallah aşacağız. Bir sonraki videomuzda buluşmak duasıyla. Hoşça kalın.